otuz bir Mart yerel seçimlerinde Adıyaman merkez ve Türkiye'nin birçok yerinde zaferle çıkan C H P çalışmalar hız kesmeden devam ettiriyor. Bu kapsamda C H P Adıyaman İl Başkanı Engin Doğan ve ekibi Gerger ilçesini ziyaret ederek ilçenin ihtiyaçlarını ve sorunlarını yerinde tespit etti. Gerger ilçesini ziyaret eden İl Başkanı Engin Doğan, C H P'nin Gerger İlçe Belediyesi Başkan Adayı Nazım Kaya ile birlikte vatandaşlarla bir araya geldi. Halkın taleplerini dinleyen Doğan ve ekibi ilçeye nasıl faydalı olabilecekleri konusunda vatandaşlarla fikir alışverişinde bulundu. İl Başkanı Doğan, Nazım Kaya'nın Gerger ilçesi için özel bir önemi olduğunu vurgularken, başta Adıyaman olmak üzere C H P'nin yönetiminde olan büyük şehirlerden ilçeye gerekli yardımların yapılacağını ifade etti. Ziyaret sırasında vatandaşlar ilçenin yapılmayan grup yolları ve demir kapı yolunun durumu hakkında taleplerini dile getirdi. Özellikle bu yolların yapılmasının ilçenin ulaşım sorunlarının çözümünde önemli bir adım olacağı belirtildi. C H P heyeti ziyaretlerinin sonunda yapımı devam eden altı Şubat deprem konutlarını da inceleme fırsatı buldu. Yüklenici firmadan bilgi alan heyet, inşaatların durumu hakkında ayrıntılı bilgi edindi. İl Başkanı Doğan ve ekibi ilçenin eksiklerini not alarak en kısa zamanda bu eksiklerin giderilmesi için gerekli çabayı sarf edeceklerini belirtti. Gerger ilçesinden ayrılmadan önce İl Başkanı Engin Doğan, halkın mağduriyetlerinin giderilmesi ve ilçenin kalkınması için ellerinden geleni yapacaklarının sözünü verdi. C H P heyeti Gerger'deki sorunların çözümü için yoğun bir çalışma yürüteceklerini ve ilçenin hak ettiği hizmetleri alması için gerekli adımları atacaklarını ifade etti.